Bir tane daha kaçırdım. Kaç lan kaç. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber G T A beş oynuyoruz ve söz verdiğim gibi yepyeni gelen arabalar modifiyelerini yapacağız. Onlardan ilki arkadaşlar üç yüz elli Z'ye benzeyen, kısmen benzeyen bir araba olacak. Şık bir araba ya, gerçekten çok şekil bir araba. Hemencik modifiyesini yapalım bakalım ne olacak. Ha, burayı ne oldu, açılamadı tam galiba. Buralar ayılamadı. Ha, oyun arıza verdi gördünüz. Bravo, bravado, bravado, bravado Sports kısmına giriyormuş.
Biraz abartı olmuş ya, bayağı biraz değil. Ama böyle çok yakışıyor, görmek lazım. Şunu abi ya, şu kalsın abi. İndir. Turbo, ekle, wheels, en kısım. Abi yeni geçmem lazım artık incelemeye bence. Artık aynı şeyleri biraz sıkıldık yani. İyi, ses lütfen. Artık yeni çanta falan getirin. Ne olursunuz. Masa değil ya, off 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 değil. Safari fena değil aslında. Safari sports bakarız. Yani aslında bakmamız gereken kısım burada. Araba spor arabası, spor sekmesine bakmamız lazım. Burada çok fazla bir seçenek yok. Değişik. Şunlar çok güzel. Ay, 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 Eee, fena değil. Saf abicim. En azından daha iyi oluyor bunları. O tarafı çok seviyorum bu şansı grubun. Ha, Mercedes çanta. O seçenek var. Şu olsun diyeceğim, o kadar sevmiyorum onu. Tünür tünür de yok. Hadi sportta seçenek tane gitsin. Ferrari çanta. Hadi olsun yani abi. Başka bir şey yok. Her şeyi görüyorsun, anladın mı? Neyse. Side design. Ekle abi. Bu olsun. Side smoke. Şimdi arabanın görelim onlar. Hani full görüntüsü olsun. Şimdi respray. Lan ne oluyor? Aha. Primer color. Abi burada ne güzel görünüyor. Dışarıda böyle polis olsa yapalım. Efsane olur be. Harbi çok yakışıyor. Ay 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 ay. Abi diğer renkler de düz gidiyor bana ya. O kadar çok renk var ki. Ben çekeyim bakayım. Evet, şöyle seçeceğim. Üstüne ekleyelim. Şu olsun. Torino red. İkinci rengimiz neymiş? Aa, tamam. Bunu ne yapalım, ne yapalım? Torino red var mı? Torino red, Torino red. Evet. Şuymuş. Şimdi, uh, lights, neon kit, her yere abicim. Neon color neymiş var? Purple lazım büyük ihtimalle. Yani bu renk zaten aynen öyle. Şimdi tekerlere gelelim. Renk kısmı çok çok beğenmedim şu an kesinlikle. Ama hep aynı renkler kullanmak istemem. O yüzden bunu seçtim. Kırmızı çok garip durdu sen ya. Dark brown. Yani siyah dark brown giderseniz.
Ben siyahçıyım bilmiyorum. Janta geldim siyah seçesim geliyor hep. Bu da purple da varmış bunun. Bak siyah abi ya. Her şeyle gidiyor ya siyah. Çıkalım. Oo, gömdüm. Bildiğin arabayı koyu renklere gömdüm. Abi yalnız sese dikkat edin. Oo gibi bir ses geldi az önce. Yine fena olmamış ya renkler. Güzel görünüyor yani. Bir de oyun takılmasa, oyun niye takılıyor lan? Uhu. Şöyle bir şey yapalım. Hemencik bir tane yan görevimsi bir şey vardı haritada. Oraya gideceğiz. Abi bak bak bak, boştayken şu ses, az önceki ses duydunuz mu bilmiyorum. Çok fenaydı.
<laughs> Tabii ben benzetemiyorum şu an. Çözemedim o sesi. Hissedemedim. Hop şuradan gir. Hop yeni jipler de geldi. Jipler üzerine özellikle e, modifiyeyi çok merak ediyorum abi. Çünkü biliyorum jipleri hiç yapmadım. Siz de çok istiyorsunuz. Ki ben de çok seviyorum jipleri. Onlar için de bir bölüm yapılabilir. Yani modifiye üzerine yapacaksak o kadar çok olay var ki. E, bu bizim psikoloğumuzmuş. Evet, evi de ne kadar ayrıcalıklı gördüğünüz gibi rengarenk bunca evin içinde. Abi ben soru işaretine gideceğim. Bununla bir cacık olmaz yani. Oo, şurada bir tane soru işaretimiz var. Yan görev mi acaba bilemedim ama hemen oraya gidelim ve ne olduğunu anlayalım. Belki araba yarışı falan ya da araba kaçakçılığı bir şey olur, ne bileyim aksiyonlu bir şey olur arabayla, biz de değerlendirme fırsatı buluruz. Ki burası şey alanı abi, buraya niye getirttirdi bizi? İn bakayım Michael'ım benim. Şuradan direkt atlasak Michael. Hop tamam. Ha, biraz olsun kısaltmış olduk yolumuzu. Balıkçı abimiz vardı burada ya aslında. Yani balıkçı abiyle muhabbet mi edeceğiz, ne yapacağız?
Can you help me?
Aha abla. Ne oldu abla?
Hello.
Hello.
Hello. Bak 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 bak.
Thank God you stopped. Uh, were you a fan of Frank Mathers?
Frank Mathers, the T V guy who used to do the shows about space until he became obsessed with undersea exploration? Nah, not a huge fan.
Bir televizyoncu hakkında konuşuyorlar.
Frank was my husband.
By not a huge fan, I mean, not a huge fan as much as a fanatic.
Tanıyor musun diye, onun fanı mısın falan diyor.
He was a cruel and heartless.
Well, like I said, I was not a huge fan.
But I loved him.
<laughs>
Didn't he leave his sick wife and five kids to run off with you?
We loved each other.
Aha bu sevgilisi miymiş, eşi miymiş
I'm sure you did.
And I'm penniless now, more or, or less.
anlamadım ama.
Well, Frank's submarine broke apart while he was trying to save the San Andreas white shark.
Niye abla ne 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 sev
But his body was never found.
He. Aa.
You know, people thought someone tampered with the airlock.
Bak şimdi diyor ki bedenini bulamadık diyor.
That's not why. That was never proven. I love Frank, and Frank loved me, which is why we invested so much money in life insurance. If we could just prove that Frank was dead and that the airlocks weren't tampered with, I would sleep so much easier.
Ha, anladım galiba.
I bet you would.
I'll make it very worth your while.
Aradan diyor.
Guess I could take a look.
<laughs> Missing submarine pieces. Görev için mi sadece ya? Bir şey için dedi. Ee, beyaz köpek balığı için gitti dedi. Ondan sonra bulamadık bedenini dedi. Artık eşi değil, sevgilisi galiba. İşte e, bulmama yardım edersen diyor, ben bayağı bir e, karşılığını öderim falan dedi parayla. Bakacağız yani artık ne, nasıl bir şey bu anlamadım ama bu yeni bir görev. Bundan önce su altı girişlerimiz olmuştu, yapmıştık.
Nerede? Haritada işaretli mi ki öyle bir yer? Bir bakayım. Ha tamam. Şuraya yakın git diyor. Aha da daldık. Haydi bakalım. Aa. Ee, onlar toplarsak ne oluyor acaba? Dosya gibi bir şey mi onlar? <clears throat> Gizli şeyler üzerine bölüm yapmak istiyordum. Aslında onu da yapabilirdim ha. Onlar daha bir eğlenceli olabilir gibi. La in aşağı in. Şunun kontrolünü bir türlü beceremedim abi. Mouse'la mı? Ne parçası bu? Aha. Evet, otuz tane parçayı bulursak bize karşılığında bir bilgi verecekler. Yani e, nasıl oldu, öldü mü, ölmedi mi, cesedini bulma şansımız olacak. Ondan bahsediliyor tabii ki de. Öyle bir şey yapsak mı acaba? Ha? Ne diyorsunuz? Bölüm olarak bunları yapabilir miyiz sizce? Yapalım mı yani? Yapmalı mıyız? Abi peyotları bitirdim. Ne alaka? Peyotlar bitireli bol bayağı oldu yani. Bu bir demir parça gibi bir şey. Ha. Diğeri de bu taraftaymış. Hepsi aynı yerdeyse yüzerek gidilebilir ha. Sonuçta bizim şey yeter abi. Oksijen bize yeter. Fazla oluyor bunlar da bayağı bir ara denemiştim. Köpek balığı çıkıp bizi bitirmediği sürece herhalde yeter. Bu dipte. Lan takılma. Ne kadar dipte? Nerede tam olarak? Onun içinde mi acaba? Evet, orada bulduk. Abi ne çok uçak var yalnız su altında ya. Bunların da bir hikayesini anlatsınlar bize ya. Çok aydınlatmış olurlardı bir hikaye sunsalar. Enteresan enteresan sesler geliyor ya. Oo, bayağı dipteyiz. Evet, biraz makas yapalım abi. Arabamız varken bu kadar güzel. Tabi trafik olayı şu an az sanırsam. Saatini iyi ayarlamak lazım trafik olayı için. Biraz kalabalık, kara, kal-, kalabalık olmamız lazım. Evet, konuşamayan Azat. Oo. <laughs> Evet. Araba çok şekil ya. Çok hoşuma gitti tasarım olarak. Evet, buna çarpacaktım yani. Kaçarım yoktu. Orada frenleyip geçebilirdim ama fren de yapmadım.
Bak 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 o sesi, ara sesler abi, ara motor sesler gibi. Acayip güzel. Bak. Duydunuz değil mi? Ulan niye çarpıyorsun sen? Acaba polisler çağırsak nasıl olur diye düşündüm ben. Abi senin arabayı sevmedim. Yakayım mı? Ne olursun yakayım. Yanmayan araba. Evet yandı. Yandın sen. Evet yakabildim. Harika. Bu araba patlayacaksa da benden uzak dursun.
Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
Hadi polisler gelin. Abi bir de şeye gideceğim. Hop ne oluyor lan Range? Uçak çalalım ya. Uzun zamandır F on altı almıyorum ben. Bir de panzer çal abi. Panzerle e, dolaş falan diyenler vardı. Panzer de deneyebiliriz ama çok çok zor be. Öldürürler bizi. Gebertirler. <clears throat> Biz uçağı bir deneyelim de panzerde ondan sonra deneriz. Oh, ay, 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 gitme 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 ay gidi günler, ay gidi günler. Şu time'ı da biraz açalım abi. Hadi abi, aynen. Hop. Hop. Oo, ne yakışıklı araba yalnız ha. Oo. Polis emmiler, Şerif abim ne yapıyorsun? Şerif abla olsan daha iyi aslında. Hop dur. <laughs> Bunlarla kapışmak da çok eğlenceli oluyor be. Hadi abi daha çok vardı galiba. Çok aslında çok uzak değildi ama nedense bir türlü gelemedim. Bunlar niye duruyor abi? Diğer arabalar niye duruyor yolda? Polise yardım mı ediyorlar? Yardım ve yataklıktan gidebilirler bunlar. Bak bak bak. Oo! <laughs> Biz bir şey yapmadık. Evet az kaldı. Geldik abi hemen tepede. Bunların base'leri hemen tepede. Hop.
Damn!
Damn. <laughs> Acayip hızlanıyor. Oo!
Damn it! Fuck! Not the car!
Sakin ol, sakin. Evet şimdi ters dönüp hemen hızlanıp alacağım onu.
Dön dön, bir üç yüz altmış at şuradan. Bir şeklimiz olsun. Hop. Ulan şeklimiz olsun dedik. üç yüz altmış diyoruz. Ne yapıyorsun? Evet. Bu taraftan daha sağlıklı. Hazır mıyız abi? Elime bir silah da alayım hemen. Tabi inince almam gerekiyor. Şu anda adam gibi silah alamıyorum. Hadi yavaşlama. Toprağa çıkınca bir yavaşladı. Tamam. Hayır. Hadi abicim F on altıları kapalım. Bir tane F on altı kaptım mı tamamdır. Bakalım kaçıncı denemeyle olacak ama inşallah en kısa zamanda yaparım. Hayır panzer, hayır. İn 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 in. Oo! Ne yaptınız lan siz? Oo! Abi aldığım silaha bak ya. Şu aldığım silaha bak. Bin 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 bin. Haydi hadi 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 hadi, zaman kaybetme. Sıkmayın. Ne olur. Panzer. <laughs> Panzer. Hayır. Abi adam bildiğin bana bakıyor. Hayır. Oo, kaçırdı. Kaçırdı. Kaç. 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 Hayır. Abi hayır. <laughs> Bir tane daha kaçırdı. Kaç lan kaç. <laughs> Abi kaç. Oh. Oh. Hayır. Vurdu. Yine vurdu. Oo, birini kaçırdım missile'ın ama. Alçak uçmam lazım böyle. Oo! Abi ilk defa da kaçırdım. Aldım uçaklarını. Aldım lanet olası uçağı. Evet. İlk defa da aldım. Hayır. Oo, kaçırdım. Çarpma. Ah. Oh. <laughs> Aldım abi, uçağı aldım. İlk defa hem de. Bugün çok şanslıyım ben. Şunun arasından geçmeye çalışacağım. Abi dur dur, düzgün git. Allah'ını seversen. Düzgün git. Ah, içinden geçti. Gördünüz değil mi? <laughs> Abi hangi şekilde bıraktılar bizi ya. İniyorum. İniyorum. Çekilin. Çekilin önümden. Abi nereye girdim ben? Etrafım. Oh. <laughs> Etrafım polis doldu. Yardım edin. <laughs> Çık oğlum, kalksana manyak. <laughs> Abi şöyle helikoptere bak. Lan. Ölün. Abicim sana. <laughs> Herkes bana çarpıyor şu anda. Oh. Pata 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 pata. Pata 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 pata. İndirdim. Aldım seni de. Seni de aldım. Başka. Başka mermi niyetlenin. Mermi yemek isteyen.
Evet, o da gitti. Helikopter şoförü gitmiş hem de. Abi arabalar niye çarpıp duruyor bana ya? Ulan araç modifiyesinden biz buralara ne ara geldik onu anlamadım ben. Arkamdan fena sıktı sanki birisi. <laughs> Evet, helikopterimi kapacağım. Bin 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 bin. Uçalım uçalım. Abi uç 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 uç. Ulan helikopterle keseceğim abi bunları. Bir dakika dur lan. Dur. Oo, helikopter savaşlar. Gel lan. Gel, ben varım abicim, gel. Neredesin lan sen? Arkadasın, gel buraya. Evet. Evet. Harikayım. Harikayım adamım. Kes kes. Evet, biri gitti. Bir arkadaş daha. Evet, ikisi gitti. Oha. <laughs> O adamı fena aldım yalnız, arabanın yanındakini. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Bildiğin daldık lan şu an. <laughs> Oh, hayır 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 hayır. Yüksel. Oh oh, yükseldim. Oh be. Ah. Düş artık, düş. Seni indirmeden hiçbir şekilde bitmiyor bölüm. Sen öleceksin. Şoförler fena ha yalnız. Evet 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 evet. Evet, indirdim indirdim indirdim. <laughs> Adamsın Azat. Sonunda be. Sonunda indirdim sizi. Suya indiniz ha, bakın güzel bir yere, güvenli bir yere, güvenli bölgeye indiniz. Evet, A T V'ciler. Uhu. İn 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 in. Evet, indim, tamam, helikopter gitti. Motor al. Hadi hadi Michael, yatma öyle. Yatma. Polislerle polislerle kapışmaca. Dur lan. Siz misiniz lan o bana sıkan? Oo, kuyruğundan yakaladım. Kuyruğunuzu kıstırıp kaçacaksınız. Kuyruğunuzdan. Evet, bu da gitti. Harika. Evet, şu motor al. Motor al. Motor al. Kaçıyoruz. Nereye? Daha kaçacağız büyük ihtimalle. Woohoo! Woohoo! Abi dur, toparlayamayacaksın. Ulan sana çarpar geçerim böyle. Hayvan herif. O kadar cool görünmeye çalışıyorsun ama olmuyor böyle şeyler. İnin lan. Dur. Ulan sen ağzına gir. <laughs> <laughs> Abi çok hoşuma gitti bunlarla ya. Abi şurada bir park edin siz. Şu patlamıyor muydu ya? Hop. Patlamıyormuş. Alın. Hop. Hayır. Hayır, indirme beni bundan. Hayır. İndirmeyin beni. İndirmeyin motorumdan. Benim canım bu. Canım ciğerim bu. Boom. Uçur. Uçur helikopter. Zor bir durumdayız. Kaptan uçur şunu. Uçur lanet olası kaptanı. Uçur. Evet. Uçabildik. Hadi tepeye doğru gidelim. Abi son bir şeyi nerede bitireyim ben en iyisi? En iyisi havada bir yerde bitireceğim abi. Yukarıya git. Evet, okyanusun ortasına bir yerine atacağım kendimi ve köpek balığıyla savaşarak bu bölümü bitireceğim burada. Böylesi çok daha iyi olacak bence. Oy ya, uçtum ben. Ben uçtum. Vallahi ben uçtum. Helikopterle beraber mi düşeriz? Nasıl düşeriz bilemiyorum. Helikopterin altına girmek istiyorum. Aç bakayım şunu. Helikopter nerede? Evet. Evet, koş helikoptere doğru koş. Düşüyor. Düşüyor. S O S. S O S. Bırak abi. Bırak şunu. Ulan. Bırakamıyor muyuz? Hayır, bırak şunu, ne olursun bırak. Uçağım düştü, bırak beni. <laughs> Köpek balığını neler gösteriyoruz bakın. Al be abicim, al, hazırlıklı ol, ben geliyorum. <laughs> Alın size. Tüm okyanusa parmağı nasıl yamuluyor, rüzgardan mı acaba? Aha da köpek balığı. Abi bir tane çıktı. Gel buraya. Gel buraya, keseceğim seni. Artık benden kaçışın yok abi, gel. Gel böyle kuyruğunu oynatma, gel kıstıracağım seni. Gel lan buraya. Sen kaç tane insanın hayatından ettin, kaç tane insan öldürdün, haberin var mı? Gel buraya. Lan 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 kaçma. Yüzüme bak. Yüzüme bak yan gözlerinde. Lan yan. Yancı. Buraya gel. Bunların sadece arkadan saldırdığını biliyor muydunuz? Genelde oyunda mı bilmiyorum ya da gerçekte de böyle mi bilmiyorum ama oyunda en azından arkanızdan saldırıyorlar. Hiçbir zaman yüzünüze bakarken gelemezler. <coughs> Tabi yüzüyorsun değil mi şimdi? Daha hızlı yüzüyorsun sen değil mi? Öyle mi dersin? Ha? Oğlum biz modla oynuyoruz. Haberin yok mu senin? Fast film diye bir şey var lan. Hızlı yüzerim, öldürürüm seni. Gel buraya. Allah'tan su altında silah yok. O su altı silahını getirseler abi. Ulan seni keserim. Kesmedim mi lan? Aa kestim. Kanadı. Kanadı kırılık. <laughs> Gel buraya. <laughs> Kanadı kırık, gel lan buraya. <laughs> Ulan bir tane daha soktum mu? Soktum mu? Evet, bir tane daha soktum. Yoksa öldün mü? İki bıçakla ölüyor muydun sen? Ha? İki bıçakla ölüyor muydun lan sen? Ulan artık köpek balığı da öldürmedim diyemeyeceğim ha. Harbiden kestim adamı. Balığı.
Niye yukarı çıkmıyorsun? Çıksana oğlum yukarı. Avımız yukarıya doğru mu gidiyor şimdi? Bir et parçası yukarı mı gider? Kardeşim. Nerede lan o? What the... Çık bakayım dışarı. Abi kayboldu. İçimize girdi. Yedik biz onu. Parçaladık yedik. Pişirdik yedik. Evet bu kadar. Artık köpek balığı leşimiz de var. Köpek balığı da öldürmedim. Aa. Buradaymış ya. Ulan korkuttun beni. Pislik. Öldükten sonra ruhun uçtu tabi. Hemen çıktın değil mi yukarı? Bir bok, bir bok gibi çıktı. <laughs> Gel buraya. <laughs> Dur gözlerinin içine bakacağım. Gözlerinin içine bakacağım senin. Neredesin köpek balığım? Ulan yine kaybettim ben bunu ya. Yukarı çık. Nereye kaybolur bu köpek balığı? Nereye gider? Bu sefer nereye attık biz onu? Evet böyle bir kapanış yapalım arkadaşlar. Baya eğlenceli bir bölüm oldu. Araba modifiyesiyle başladım. <laughs> Çokça karmaşık olaylara giriştim. <laughs> Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Ben çünkü bayağı eğlendim. Ee, eğer eğlendiyseniz tabii ki de videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda yeniyseniz abone olun ki bu tarz videoları kaçırmayın. Gördüğünüz gibi maskeli bir şekilde aşağı doğru gidiyoruz. Bir sonraki arka videolarda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.